Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse sizlere Kur'an-ı Kerim'in dikkat çektiği, çağlar boyunca ortaya çıkan, her asırda, her coğrafyada bulunabilecek bir tehlikeden bahsedeceğim. Kur'an-ı Kerim çok önemli bir hususun üzerinde duruyor. Biz Müslümanlar olarak bu konuda hassas olmalı ve Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu emir ve yasakları mutlaka yerine getirmeli, riayet etmeliyiz. Nedir bu tehlikeli mevzu? Ataların yolunu kutsamak. Yani atalara tapınmak da var, ataların tapındığına tapınmak da var. Şimdi ayet-i kerimelere baktığımız zaman genel olarak atalar kültünden bahsediyor. Okuyalım ilgili ayetleri. Bu ayetleri okudukça zaten konu kendi kendine açacak. Allah-u Teala şöyle buyuruyor Zuhruf suresinin 22 ve 24. ayetlerinde. Onların dedikleri şudur. Atalarımızı bir dine, bir mezhebe, bir tarikata bağlı bulduk. Belli bir hayat görüşüne bağlı bulduk. Biz onların izinden gidiyoruz. Hep böyle olmuştur. Senden önce hangi kente bir uyarıcı göndermişsek onların şımarık olanları şöyle demişlerdir. Biz kalktık atalarımızı bir ümmete, bir inanca, bir ideolojiye bağlı bulduk. Biz onların izinden gidiyoruz. Uyarıda bulunan kişi de onlara size getirdiğim atalarınızın bağlı bulduğunuz dinden daha doğruysa ne olacak? Yani siz belli bir ideolojiye, belli bir hayat görüşüne sahipsiniz ama size getirdiğim davet atalarınızın sahip olmuş olduğu anlayıştan, düşünce yapısından daha doğruysa ne olacak? Cevap şöyle gelmiş. İşin doğrusu biz sizinle gönderilen dinin kafirleriyiz. Onu görmek istemiyoruz. Demek ki Allah'ın bütün elçilerinin karşılaşmış olduğu, günümüzde de hala canlı olan bir itiraz şeysi, tarzı. Hatta bu günümüzde şöyle yapılıyor. Ya bu kadar adam bilmiyor da sen mi biliyorsun? İşte bunun tarihsel kökenleri hakkında Kur'an-ı Kerim bize bilgi veriyor. Bir nevi onu çağrıştırıyor. Bakınız Bakara suresinin 170. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun dense, hayır biz atalarımızı hangi yolda bulmuşsak ona uyarız derler. Atalarımızı neyin üzerinde bulduysak, hangi inançta bulduysak, onlar neye tabi olmuşlarsa biz de ona tabi oluruz derler. Peki ataları akılları bir şeye çalıştırmamış ve doğru yola girmemişlerse de mi yine de mi uyacaksınız? Allah-u Teala bu ayette şöyle buyuruyor. Sizin peşinden gitmiş olduğunuz atalarınız, onların bilgileri, düşünceleri, onların ellerindeki imkanlar doğruları bulmaya müsait değilse, ellerinde imkanlar yoksa yine de hala körü körüne takip edip peşinden mi gideceksiniz? Bakınız arkadaşlar.
Atalarımızın kötü olması gerekmez. Onlar iyi insanlar da olabilirler. Ama geçmiş asırların imkanları ile şimdinin imkanları aynı olmadığından mutlaka onları izlemiş olmamız gerekmez. Eskiden dişiniz ağrıdığı zaman işte sarımsak koy, şunu koy, bunu koy geçiyordu. Ama şimdi bunun cerrahları var. Şimdi siz hala efendim eskiyi taklit edeceğiz, eskiyi takip edecek deyip de bilime sırt çevirirseniz, gelişmelere sırt çevirirseniz o zaman bu gericilik olur. O zaman bu bilimi reddetmek olur. O zaman bu ilerlemeyi durdurmak olur. İşte Kur'an-ı Kerim bu tehlikeye dikkat çekiyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'in biz hala atalarımızın izinden gidiyoruz, efendim onların izinden ayrılmayacağız sözüne yapmış olduğu eleştiriler irticaya yapmış olduğu eleştirilerdir. Hakiki anlamda gerilik Kur'an-ı Kerim ayetlerinden kopmakla olur. Kur'an-ı Kerim ayetlerini sırt çeviren insanlar hala kendi ideolojik babalarının, fikir babalarının efendim hala efendim geçmişte kalmış olan falan ya da filan tarikatın, alemin ne bileyim işte dokunulmaz kabul ediyorsa eserlerini, hiçbir şekilde görüşlerini tartışmaya açmıyorsa işte bu irticadır, bilimi, ilmi dondurmaktır. Hayatı dondurmaktır. Kur'an-ı Kerim burada bunu reddediyor. Bir başka ayet şöyle, Sebe suresi 43. Onlara açık ayetlerimiz okunduğunda bu adam sizi babalarınızın kulluk ettiği şeyden uzaklaştırmak istiyor derler ve şunu eklerlerdi. Şimdi burada bir şeye dikkat edin lütfen. Allah'ın ayetlerini okuyorsunuz. Cenab-ı Allah böyle buyurmuştur, böyle yapalım diyorsunuz. Karşı taraf size hayır öyle değil, şu gerekçeyle şöyle yapmamız lazım, şurada onu demiyor. Bu adam size atalarınızın yolunuzdan uzaklaştırıyor. Demagoji yapıyor. Safsata yapıyor. Siz insanların atalarıyla kavga etmiyorsunuz ki. Şuradaki görüş ve düşünceleriniz Kur'an-ı Kerim'in şu ayetlerine aykırı ya da şu ayetler gündeme getirilirse daha iyi olur diyorsunuz. Karşı taraf size cevap vermiyor. Biz atalarımızın izinden gideriz. Bu adam sizi atalarınızın yolundan uzaklaştırmaya çalışıyor diye demagoji yaparak halkı elçilere karşı kışkırtıyor. Böyle bir zihniyet var. Şöyle buyuruyorlar. Buyuruyor Cenab-ı Allah. Bu kitap uydurulmuş bir saçmalıktan başka bir şey değildir. Cevap veremeyince ne oluyor? Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki dillerinizin ve renklerinizin farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. İşte dil farkı yapmayın, insanları aşağılamayın, ırkçılık yapmayın diyorsunuz. Irkçılık yapacağız. Bütün dil, sadece bizim dilimiz iyidir, gerisi kötüdür diyemeyince bu sefer ne diyor? Sen bunca efendim müktesebatı red mi ediyorsun? Atalarımızın izinden gideceğiz tabii. Sen şimdi bu kadar insan gelmiş geçmiş, bu kadar şeyhler, alimler, hocalar, bu kadar ideolojiler gelmiş, bunları reddediyorsun da bizi buna mı çağırıyorsun? Diye tepki veriyorlar. Allah-u Teala bu tepkinin çağlar boyunca sürdüğünü söylüyor. Günümüzde de mevcut zaten, görüyorsunuz. Şöyle devam ediyor Cenab-ı Allah. Onlara gelen gerçekleri kendini kapatanlar da şöyle derlerdi. Bu apaçık sihirden başka bir şey değildir. Bu büyüdür. Bu adam size üfürüyor. Bu Kur'an-ı Kerim ayetlerini okuyarak sizin beyninizi yıkamaya çalışıyor. Aynı zihniyetin günümüzde de canlı olduğunu görüyoruz. Şimdi Lokman Suresinin 21 ve 22. ayetleri konuya bir başka açılım getiriyor. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denilince Babalarımızın üzerinde bulduğumuz yola uyarız derler. Şeytan babalarını alevli bir azaba çağırmış olsa da mı? Şahıslar diyorlar ki bizim babalarımız, hani fikir babalarımız hangi yoldan gitmişlerse biz de o yoldan gideriz. Allah da buyuruyor ki ya sizin fikir babalarınız şeytan tarafından ateşe davet edilmiş, peşine takılıp gitmişlerse yine de gidecek misiniz? Yani bu körü körüne bağlılığı sürdürecek misiniz diyor Cenab-ı Allah. Sonra da şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah. Güzel bir tavır takınarak kendisini Allah'a teslim eden kimse en sağlam kulba yapışmış olur. Şimdi bir önceki ayette, 21. ayette atalarımızın izinden gideceğiz diye ısrar edenlere Allah buyuruyor ki hayır, en sağlam kulba yapışmak, hiç kopmayan kulba yapışmak Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olarak gerçekleşir. Ayet şöyle bitiyor. İşlerin sonu Allah'a varır. Yani sonuçta ahirete gittiğiniz zaman size mükafatınızı atalarınız vermeyecek. Cenab-ı Allah verecek. O zaman körü körüne ataları taklidi bir kenara bırakıp kendimizi bütün her şeyle Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını teslim etmemiz gerekir. Bu ayet bunu söylüyor. Bir başka ayet şöyle. İbrahim Aleyhisselam'dan anlatıyor. Bir gün babasına ve halkına şöyle demişti. Sizin şu karşısında saygıyla durduğunuz heykeller de nedir? Babalarımızı onlara tapar bulduk. Onun için de biz de onlara tapıyoruz derler. Doğrusu siz de babalarınız da açık bir sapkınlık içerisine düşmüşsünüz, dedi. İbrahim Aleyhisselam da böyle cevap veriyor. Dediler ki sen ciddi misin yoksa bizimle eğleniyor musun? Şimdi kendilerini şirk inanışlarına öyle bir alıştırmışlar ki, şirki öylesine özümsemişler ki, ya bu yaptığınız yanlışsa denildiği zaman gülüp geçiyorlar. Ya ne diyorsun sen arkadaş? Sen dalga mı geçiyorsun bizimle? Yani bu kadar atalarımızın izinden gittiği, bu kadar fikir babalarımızın, ideoloji babalarımızın, dini liderlerimizin, bu kadar siyasi liderlerimizin yapmış olduğu şeyler Kur'an-ı Kerim'e aykırı diye, sana gelen vahiy aykırı diye vaz mı geçeceğiz şimdi bunlardan? Sen dalga mı geçiyorsun bizimle? Böyle İbrahim Aleyhisselam'a söylüyor. Onu ciddiye almıyorlar, ciddi bulmuyorlar. Herhalde bu adam dalga geçiyor falan diye düşünüyorlar. Halbuki atalara tapınmak, ataların tapındığına tapınmak bir hastalık gibi nesiller boyu ne yazık ki insanları kasıp kavurmuştur. Belki de yeryüzünde bugün düzensizliğin, problemin, insanlar arasındaki bu derin çatışmaların temelinde de bu vardır. Hiç kimse kendi kutsalını aklını kullanarak, vahyi kullanarak eleştirmediği için kutsallar arası bir savaş sürüyor. Ve bu savaşın mağduru da ne yazık ki yine onlara tapan insanlar olmuş oluyor. Allah-u Teala İbrahim Suresinin 10. ayetinde şöyle buyuruyor. Biraz önce okumuş olduğumuz ayetler Enbiya Suresi 51 ve 56 idi. Bu İbrahim Suresi 10. ayetinde de şöyle buyuruyor. Elçiler de göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah hakkında şüphe mi olur demişlerdi.
O sizi günahlarınızı örtmek ve belirlenmiş ecelinize kadar yaşatmaya çağırıyor. Onlar ise siz de tıpkı bizim gibi insansınız. Aslında atalarımızın kulluk ettiği şeyden bizi çevirmek istiyorsunuz. O halde bize boyun eğdirecek açık delil getirin demişlerdi. Şimdi burayı cümle cümle tahlil edelim. Siz de tıpkı bizim gibi insansınız. Ya zaten Allah'ın hiçbir elçisi ben insanüstüyüm demiyor ki. Ben sizden farklıyım demiyor ki. Kendisine çağırmıyor ki. Allah'a çağırıyor. Şimdi nebiler Allah'a çağırıyorlar. Karşıdaki demagoglar sen de bizim gibi insansın. Seni niye dinleyeyim ki diyor. Ya beni dinle demiyor ki zaten. Beni dinle demiyor ki. Cenab-ı Allah hakkında şüphe mi olur diyor. Benim hakkımda olabilir. Benim hakkımda bir takım kuşkuların olabilir. Ama Allah hakkında kuşku mu? Onu dinle diyor. Cevap şöyle geliyor. Siz de bizim gibi insansınız. Sizi neden dinleyelim? Sonra şöyle devam ediyorlar. Aslında atalarımızın kulluk ettiği şeyden bizi uzaklaştırmaya çalışıyorsun. Sanki bunu suçmuş gibi anlatıyorlar. Ya atalarınız yanlış yapıyorsa, ya yanlış yoldan gitmişlerse, ya tespitleri eksikse, ya problemliyse. Yani her önümüze konan görüşe Allah'ın emri gibi sarılmak zorunda mıyız? Bir insanın sözleri bütün bir insanlığı kuşatıcı olabilir mi? Bütün devirlere, bütün asırlara hitap edici olabilir mi? İnsanlar belli bir müddet yaşarlar. Bıraktıkları eserler ondan biraz daha uzun yaşayabilir. Bu mümkündür. Ama nihayetinde insanların bilgi düzeyleri, bizim fikir babalarımızın, kendilerine değer vermiş olduğumuz insanların fikir düzeyleri, bilgi birikimleri içinde bulunmuş oldukları coğrafyanın kültürel, sosyal, siyasal, ne bileyim işte etkilerine maruzdur ve belli bir ömrü vardır. Bunları putlaştırıp da efendim her ne olursa olsun mutlaka peşinden gideceğiz dersek, hele hele Kur'an-ı Kerim'de uyarıldığı halde insanlar Cenab-ı Allah'ın emirlerini takip etmezlerse o zaman bu atalarına tapınmak, onları kutsallaştırmak oluyor. Yunus suresinin 78. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Dediler ki atalarımızdan görüp bildiğimiz yoldan bizi çevirmek için mi geldin? Bakınız bunu sanki bir suçmuş gibi, sanki bir ayıpmış gibi anlatıyor. Bu yerin büyüğü ikiniz olacaksınız diye öyle mi? İkinize de inanmıyoruz. Burada Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor ve kardeşi Harun'dan. Musa Aleyhisselam diyor ki alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olun. Firavun yandaşları da diyorlar ki sen bizi atalarımızın taptığından vaz mı geçirmeye geldin? Buraların büyüğü sen olmak istiyorsun değil mi? İşte bu bir kafir ahlaksızlığı, bir kafir çarpıtmasıdır. Bakınız Taha suresinde bir başka ayette şöyle diyor. Firavun'a diyor ki ey Firavun, İsrailoğullarını bırak gidelim. Firavun'a diyor ki sen diyor bu yeryüzünü diyor ele geçirip efendim diyor bizim burada hakimiyet mi kurmak istiyorsun? Bakınız Musa Aleyhisselam diyor ki bırak gidelim. O diyor ki sen burayı ele geçirmeye çalışıyorsun. Onu terör suçlusu gibi göstermeye çalışıyor. İşte burada yapılan itiraz da aynısıdır. Yani diyor şimdi işimizi gücümüzü bırakıp senin peşine mi gidelim? Sana mı inanalım? Bu yerin iki büyüsü olacaksınız öyle mi? Sen krallık peşinde koşuyorsun. Senin başka menfaat gerekçelerin var diye Musa Aleyhisselam ve kardeşini suçlamaya çalışıyor.
Bu kafirlerin uydurmuş olduğu bir safsata. Müslümanlar bunlarla karşılaşırlar. Allah rızası için bir konuda uyarıyorsunuz. Sen şunu yapmaya çalış. Hemen niyet okumaya başlıyorlar. Hemen niyet okuyuculuğu yapıyorlar. Sen şunu olan düşmanlığından böyle konuşuyorsun. Ne ilgisi var efendim? Ne ilgisi var? Devam edelim. Araf suresi ayet 70. Dediler ki sen bize atalarımızın kul oldukları şeyleri bırakıp bir tek Allah'a kul olalım diye mi geldin? Bakınız kafirler Allah'ı inkar etmiyorlar. Allah'a inanıyorlar. Ama Allah ile birlikte ikinci, üçüncü derecede onların da dokunulmaz kutsalları var. Bu da onların Allah ile kendi aralarına koymuş oldukları ilahlar, ilahlaştırdığı varlıklara dönüşüyor. Nebiler diyorlar ki sadece Allah'a kul olun. Tartışmasız olan Allah'ın emir ve yasaklarıdır. Sadece Allah'ın emirlerine tabi olun. Bunlar diyorlar ki sen diyor şimdi bizi bir tek Allah'a kul olmaya mı çağırıyorsun? Sanki çok büyük bir suçmuş, kabahatmiş gibi. Niye bir tek Allah'a kul oluyoruz? Yani niye bir tek Allah'a itaat edelim? Bizim başka itaat mercilerimiz de var diyerek nebilere çıkışıyorlar. Eğer doğru sözlü biriysen bize tehdit ettiğin şeyi getir bakalım. Şunu demiyor. Eğer Allah doğru söylüyorsa hadi bizi çarpsın da görelim. Hadi bizi öldürsün yok etsin de görelim. Allah'ın bunu yapabileceğini biliyorlar. Bu yüzden diyorlar ki tehdit ettiğin azap neredeymiş? Şunu getir bakayım. Allah'ın nebisini tehdit ediyorlar. Onu şey yapıyorlar. Şantaj yapmaya çalışıyorlar bir takım şeylerle. Sanki Allah'ın elçileri sizin başınıza gelecek azabı biz getiririz demişler gibi farklı bir demagoji uyduruyor. Farklı bir yalan söylüyor. Neticede şunu görüyoruz. Ataların izinden gitmek, körü körüne onlara bağlı kalmak her çağda karşımıza çıkan problemdir. Yani bir insan şunu düşünmesi gerekir. Ya biz bugüne kadar bir yığın kitaplar okuduk, bir yığın benimsediğimiz, eleştirdiğimiz liderler, önderler olmuştur. Hayata yön veren, dünyanın akışına yön veren dini ya da siyasi liderler vardır. Peki bunların söylemiş olduklarının yüzde ne kadarı Kur'an-ı Kerim'e uygundur? Allah-u Teala bu kimsenin yazmış olduklarından, desteklediklerinden, görüşlerinden razı mıdır, değil midir? Bunları analiz etmeden gelişi güzel fikir babalarımızı desteklemek Kur'an-ı Kerim'de cehennem sebebi sayılmıştır. Cehenneme girme sebebi sayılmıştır. Bakınız Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Maide suresi ayet 104. Onlara Allah'ın indirdiğine ve elçisine gelin dense atalarımızdan gördüğümüz şey bize yeter derler. İşte bu Allah'ın ayetlerine, Allah'ın indirmiş olduğu hükümlere tavır alan kafir karakteridir. Ya ataları bir şeyi bilememiş ve doğru yolu bulamamışlarsa? Ya mümkündür. Doğru yolu bulamamış demek illaki kötü olmalarını gerektirmez ki. Az önce bahsettiğimiz gibi içinde bulunmuş olduğu çağın şartları, koşulları doğruyu tespit etmesine mani olmuş olabilir. Bir takım gelişmeler, bugün olan gelişmeler o gün olmamış olabilir. Yani niçin geçmişi bu kadar kutsayıp taklit ediyoruz? Bakınız, yeryüzünü sanıldığı gibi diriler yönetmez. Ölülerin canlı fikirleri yönetir. İşte Kur'an-ı Kerim'in asıl eleştirdiği budur. Devam edelim.
Bir edepsizlik yaptıklarında atalarımızı böyle gördük. Allah bizden böyle istemiştir derler. De ki Allah çirkin davranışları emretmez. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Araf 28. Tahlil edelim cümle cümle. Bir ahlaksızlık yaptıkları zaman atalarımızdan böyle gördük. Allah bizden böyle istemiştir derler. Ya bu günahı niye işliyorsun? Ya bunun ne zararı var ki diyor. Hem zaten bir sürü millet yapıyor. Falan da bak falan bile yapıyor. Falanca bile yapmıştı. Bu bir noktadan sonra öyle bir noktaya geliyor ki efendim sanki Allah da böyle istemiş. Sanki Allah bu durumdan razıymış gibi hava uyandırıyor zihinlerde. Sonra bu da ağızdan dışarıya Allah da bunu emretmişti zaten. Allah da tam da bunu istiyordu diye hal alıyor. Allah Teala buyuruyor ki Allah çirkin davranışları emretmez. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Atalarına kulluk edenler, fikir babalarına kulluk edenler, dini ya da siyasi liderlerini kutsallaştırıp tanrı gibi görenler Allah-u Teala hakkında bilmeden konuşurlar. Bilmedikleri şeyleri konuşurlar. Zaten Allah'ın emir ve yasaklarını bilmek de istemezler. Çünkü tabi olmayacaklar. Buna kendilerini şartlandırmış insanlardır. Devam edelim. Saffat suresi 68 ve 71. ayetler çok önemlidir. Bakınız ne diyor? Döndürülüp götürecekleri yer yine o alevli ateştir. Neden? Bunlar atalarını yanlış içinde bulmuşlardı. Hiç düşünmeden onu takibe koyulmuşlardı. Onlardan öncekilerin çoğu zaten yanlış yoldaydılar. Bakın ne kadar önemli bir ayet. Diyor ki atalarının yanlış yolda olduğunu bildikleri halde ona tabi oldukları için ateşe gireceklerdi onlarla beraber. Tabii ki yani yanlış insanlar gibi hayat sürerseniz sonunuz onlarla aynı olur. Allah-u Teala'nın burada kınadığı ataların basit bir şekilde taklit edilmesi değil. Zararlı olanı atarız, yararlı olanı alırız. Ama bu atalarına tapanlar böyle yapmıyorlar. Kur'an-ı Kerim ayetlerini sırt çevirmişler. Atalarından gelen her şeyi doğru kabul ediyorlar. Ya şurası da yanlıştır diyemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Şimdi Zümer suresinin 46. ayeti olacak. Diyor ki onların yanında Allah tektir diye anıldığı zaman kalplerini nefret kaplar. Ama ne zaman ki bunların yanında kendi ortak koştuklarından da bahsedilirse o zaman rahatlarlar. Çünkü adamın Allah'a inanmak gibi problemi yok. Ama Allah'ı tek olarak kabul etmek, Allah'tan başka ilahları reddedip etmeme noktasında problemleri var. Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları şunlar şunlar şunlar. Allah şu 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 hükümleri indirmiştir diyorsunuz. Atalarından gelen görüş ve düşünceleri aykırı olduğu için onları reddediyor. İşte bu putperestliktir. Ve sizi onlarla aynı sona götürür. Atalarınız belki bilmedikleri için, mazur oldukları için bir ihtimal kurtulabilirler. Siz onları kutsadığınız için, onlara tapındığınız için, Allah'ın emir ve yasaklarına sırt çevirip atalarınızın izinden körü körüne gittiğiniz için ateşten kurtulamazsınız. Allah böyle bir sondan bizleri muhafaza etsin. Tabi bu kadar atalara tapınmanın ahiret günü bir de sonucu olacak. Bakalım neymiş?
Ahzab suresi 64 ve 68. ayetler. Orada sonsuza kadar ölümsüzleşecekler. Kendilerine bir dost ve yardım edecek birini bulamayacaklardır. Yüzleri ateşe çevrildiği gün şöyle diyecekler. Ah keşke Allah'a boyun eğseydik, keşke elçiye boyun eğseydik. Rabbimiz biz yöneticilerimize ve büyüklerimize boyun eğdik, onlar bizi yoldan saptırdılar. Rabbimiz onlara bu azabın iki katını ver ve onları tamamen dışla, lanetle. Şimdi bu cehennemde bugün seve seve itaat etmiş oldukları atalarıyla kapıştıklarını gösteriyor. Orada yaşanan yoğun tartışmayı gösteriyor. Rabbimiz diyor biz bunlara uyduk, bunlar bizi saptırdılar. Neden uydunuz? Neden uydunuz? Size elçi gelmişti. Ya size tevarüs eden bilgileri bir analiz edin. Size din diye anlatılan, size hayat diye anlatılan, yaşam tarzı diye önerilen şeyleri Kur'an ışığında bir analiz edin. Allah-u Teala nasıl sınırlar çizmiş? Allah sizden ne istemiş, ne istememiş? Allah-u Teala hangi hükümleri indirmiş? Allah-u Teala yaşamınızı hangi standartlarda sürdüreceğini size anlatmış. Siz bunlara sırt çevirdiniz, dinlemediniz. Bize dedemin anlattığı budur. Falan siyasi liderin anlattığı budur. Filanca dini liderin anlattığı budur. Falan mezhebin lideri bunu söylemiştir. Filanca cemaatin lideri bunu söylemiştir. Bugün körü körüne yapmış olduğunuz bu tabiyet, bugün yapmış olduğunuz bu kör bağı, körü körüne peşinden gitmek yarın kıyamet günü pişmanlık nedeni olacaktır. Ancak bu pişmanlığın kimseye faydası olmayacaktır. İşte Allah-u Teala bu sonu yaşamayalım, bu gaflete düşmeyelim, bu yanlışı yapmayalım diye bizi ölülerin yaşayan fikirlerine karşı uyarmıştır. Cenab-ı Allah buyuruyor ki ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemut. Hiç ölmeyen Allah'a tevekkül et, hiç ölmeyen Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına uy. Eğer insanlar atalarının izinden gidecekse Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki atanız İbrahim'in milleti. Onu örnek gösteriyor. İbrahim Aleyhisselam'ın açmış olduğu yolda Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına uygun bir hayat sürmeliyiz ki onun bile Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de kabul etmediği duasından bahsediyor. Yani Allah kendi önerdiği insanın bile yanlışların olabileceğinden bahsediyorken biz nasıl olur da atalarımızın, dini ya da siyasi liderlerimizin hiçbir yanlışın olmadığını, mutlaka doğru söylediklerini iddia edebiliriz? Allah-u Teala bizleri böyle bir gafletten korusun. Bizleri sadece ve sadece kendisine kul olan insanlardan etsin. Yüzümüzü kıyamet günü artsın inşallah. Sabrınız için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.